Buyurun.
Anneannemi özledim.
Buyurun Ömer Bey.
Canım sıkılıyor. Beni mahalleye götür.
Aa, sıkıldım ama. Öyle her istediğinde gidemezsin. Senin evin burası. Hem ne var o pis mahallede? Bak tertemiz kocaman bahçe var. Oyna işte.
Bana ne, benim burada arkadaşım yok.
Zeynep var ya.
O benim arkadaşım değil.
Aa, olmayacak ama bu böyle. Sen çok şımardın. Disiplin şart. Yarın bir dadıyla görüşeceğim. Ne diyorsun?
Sen karar vermişsin zaten.
Anlaşırsak hemen başlatacağım.
Sen bilirsin anne, nasıl istersen öyle yap. Filiz nerede?
Kırdın kardeşini.
Ya o da çok üstüme geldi, ne yapayım?
Haksız da sayılmaz. O üç kuruşluk adamın sadakasına ihtiyacımız var mı?
Tamam anne. Bir de sen başlama şimdi.
Baban da böyle olsun istemezdi. Filiz ne yapıyor acaba? Siz kavgaya tutuşunca konuşamadık, bir arayayım.
Merhaba anne.
Biz de Ömer'le seni merak ettik kızım.
Merak edilecek bir şey yok. Ben iyiyim.
Sen öyle bir anda gidince konuşamadık.
Ne konuşacaktık?
Hep birlikte babanı ziyarete gidelim. Babanın son dileğini yerine getirdiniz. Artık huzur içinde yatacak.
Yılmaz'ın parası ödenmeden babam huzur bulamaz.
Bunları sonra konuşuruz. Üzme kendini. İyi geceler kızım.
Sana da anne.
Güle güle canım.
Seni tanıyorum Filiz. Sesini, bakışlarını, kokunu, kalp atışlarını duyabiliyorum Filiz. Sen de benimkini duyabiliyor musun?
Hayır Yılmaz. Ben hisseler için buradayım. Geçmişi iade etmek için değil.
Yani az önce yaşadıklarımız neydi o zaman? Bir şey gizliyorsun Filiz. Bilmediğin bir şeyler var. Bence dürüst davranmıyorsun.
Dürüst davranmamı ister misin? Ha? Bunu kaldırabilecek misin? Deneyip görmek istedim. İçimde hala bir şeyler kaldı mı emin olmak istedim. İçimde hiçbir şey kalmamış.
Hisseleri aldın ama pek mutlu görünmüyorsun. İstediğin bu değil miydi?
Buydu. Ama bedeli ağır oldu. Sanki kör oldum. Yılmaz'ı çok kırdım.
Pişman mısın? Bunu onun da bilmesi gerekmiyor mu?
Beni görmek isteyeceğini sanmıyorum. Artık çok geç.
Belki de geç değildir. Şantiyede olacaktı bugün. Hadi ne duruyorsun? Hadi git.
Teşekkür ederim.
Canım.
Ek bina maliyeti tahminimizden daha yüksek.
Maliyet önemli değil. Ne gerekiyorsa onu yapın.
Tamam Yılmaz Bey, izninizle.
Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok. Ne konuşacağız ki?
Yılmaz. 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 Yılmaz lütfen.
İstediğini almadın mı? Daha ne istiyorsun?
Senin hakkında yanıldım Yılmaz. Seni kırmak istememiştim.
Bu hafif kalır. Bir büyü vardı ve bozuldu. Sanki hiç yokmuş gibi.
Hata yaptım. Özür dilerim.
Çok geç. Niye açmıyorsun? Cem Bey mi? Belli ki çok merak etmiş. Açsana. Benim yüzümden bekletme.
Merhaba Cem. İyiyim, merak etme. Ben seni sonra arayayım mı? Hı hı.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.